Bak size iki tane madde söyledim. Hepinizden rica ediyorum. Ben ayrıldıktan sonra yarın bu Erbakan'ın söylediği şu iki madde nedir diye düşünün. Bu iki madde atom bombasından daha mühim. İki cümle söyledim size. Faizler kalkmıştır. Bir, bütün vergi kanları kalkmıştır. Vergi servetten alınacak. Hiçbir gelir vergiye tabi tutulmayacak. Çünkü gelirden alınan vergi Fakir fukarayı ezmek demektir. Efendim faiz kalkar mı? Seni dedi seni. Sen hangi milletin çocuğusun be? Biz. Biz. Biz İstanbul'u faizden mi fethettik? Senin faiz dediğin görmüyor musun? Yahudi vergisidir. Bunu anlatıyorum. Faizi Yahudi koyuyor. O yürütüyor. O destekliyor. Niye? 5 milyar insanı Yahudi'ye çalıştırmak için bak bize İsrail uçağın tankının parasını ödettiriyor faiz sisteminle. Faiz neymiş? Bir hastalık. Faiz demek üretmeyen insana haksız olarak tüketim hakkı vermek demektir. Faiz demek alın terini çürütmek demektir. Faiz demek Yahudi vergisi demektir. Faiz demek 40 çeşit belanın mikrobu demektir.